Şüpheli ölüm cinayet soruşturmasına dönüştü. Hasret'in kuyuda ölü bulunması ile ilgili 3 kişi tutuklandı. Cinayeti işlediği öne sürülen ve kısa süre önce yakalanan cezaevi firarisinin sorgusuysa sürüyor. Zonguldak'ın Çaycuma ilçesinde yaşayan Hasret Akkuzu 17 yaşındaydı. 12 Ekim'de İstanbul'a gideceğim, valiz almaya çıkıyorum diyerek evden ayrıldı. Babasına attığı son mesajda şarjım az, eve geliyorum dedi. Ancak kendisinden bir daha haber alınamadı. Cansız bedeni bir hafta sonra 4 metrelik su kuyusunda bulundu. Genç kızın öldürüldüğünü değerlendiren ekipler soruşturmayı derinleştirdi. Hasret'in bakıcılık yaptığı çocuğun babası Deniz Boyacı şüpheleri üzerine çekti. Boyacı daha önce 5 cinayet işlemiş, cezaevinden izinli çıkıp firar etmişti. Hasret Akkuzu'nun ölümüyle ilgili önce 6 yakını, ardından kendisi gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen 6 şüpheliden Deniz Boyacı'nın ağabeyi, yengesi ve olay sırasında kullanılan aracın sahibi tutuklandı. 3 zanlı delilleri karartmakla suçlanıyor. Cinayet şüphelisinin annesi ve kardeşiyle Hasret'in bir arkadaşı ise serbest bırakıldı. 41 yaşındaki Deniz Boyacı'nın jandarmadaki sorgusu sürüyor. Hasret Akkuzu'nun kesin ölüm nedeni otopsi raporuyla belli olacak.